Yetiştim, çalışmaya başladım. O yandan bu yandan köylüden ve taşlardan çıkarttım, sattım, ne ettim, ettim işte parayı bir yere koymuşum. Yerini bulamadım, aradan zaman geçti, buldum parayı işletemedim, kaldı paramı. Birazını da taksim ettim, verdi, o bu istedi, verdim ve birazı da kaldı.
Eşim saklamış paraları. Sonunda bulamadık, bulduk. Şimdi, şimdi bir şey yaramış, tarih geçmiş.
Haberiniz yok muydu teyze bu paralardan?
Yok. Bilmiyorum.
Hem de akrabamdır. Yıllardan beri tanıdığım bir adam. Çalışırdı, taşta çalışırdı, ne bileyim sağda solda, bir şeyler inşaatlarda, bazen de bir yerlerden isterdi ve bunu, bu da vardı yani işin içinde.
İnşallah.
Ne, nasıl yapılsa birikti o paralar. altmış bir diba zamanı geçmiş, kendinin de haberi yok, karısının da haberi yok. otuz kırk sene geçmiş, şimdi yatırmış. İşte ben de denk geldim. Ha böyle gördüm paraları. Şimdi bundan çekerim zaten şey. He.
Çay, çay, çay.
He. Ha.
Oldu sana.
Evinin bir köşesine saklamış. Fakat bu sakladıktan sonra da nereye sakladığını unutmuş. Unuttuktan sonra da yıllar sonra evinde bir dolaşırken paraları buluyor fakat paralar tedavülden kalkmış.
Ha.
Şimdi de bu paraları köyümüze gelenlere hatıra olarak veya koleksiyon amacıyla birer tane, ikişer tane dağıtıyor.
Olur Ormanağzı köyünün en yaşlılarından olan Ahmet İnan, otuz yıl önce, kırk yıl önce biriktirdiği otuz bin lira parayı dar günlerinde kullanmak amaçlı evinin bir köşesine sakladı. Fakat sakladığı yeri unutunca kırk yıl sonra bu paralarla tekrar karşılaştı ama bu sefer paralar işine yaramaz oldu. Tedavülden kalkan paraları ancak evine misafir gelen misafirlerine birer tane koleksiyon amaçlı dağıtıyor.
Evet oğlum.